Merhaba arkadaşlar. Talha'ya kağıttan uçak yaptım ve Esma Sultan onu çok istiyor. Bakalım ne yapacak? Uçağı hemen yakalayıp kendisi atacak mı bakalım? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi Talha. At. Ah! Nereye gitti? Uzağa gitti Talha. Onu yakalayamaz ki. Yere atman lazım anneciğim. Atıyor. Evet. Esma Sultan nereye gitti? Nereye gitti? Yakaladı. Dur. Esma Sultan atacak şimdi. Dur bakayım atacak mı?
Beni şimdi yap.
Ne yapacak? Attı. Esma Sultan mı attı? He? Evet. Talha şimdi sen. Talha git at Sultan. Hadi at. At. Düştü. Nereye gitti? Tamam. Hadi. Ben atayım mı? Ben atayım. Ben atıyorum. Attım. <laughs> Esma Sultan. He, al onu. Şimdi de sen mi atacaksın? Hadi at bakalım. Ama uçak uçaklıktan çıktı kızım ya. Normal bir kağıt oldu. He? Atıyor musun? Abi atmıyor değil mi? Abi yoruldu. Uçtu mu kızım? Uçağı uç. Nereye gitti? Uçak nereye gitti? Hadi abisi. Hadi. Abisi. Hadi bakalım Talha. Hadi at bakalım Talha. Esma Sultan da attı. Hadi.
Ben kazandım.
Esma Sultan.
Ben daha uzaktaydım. Esma Sultan'ınki de oradaydı.
Esma Sultan'ınki orada mıydı?
Benimki var.
Sen daha mı uzağa attın?
Evet.
Aferin sana. Esma Sultan'ınki yere düşmüş. Nerede kızım? Orada mı? Heh. Tamam, sen masanın üstünden at, sen de koltuğun üstünden. Hop. Esma Sultan. Sen de at kızım. At kızım Esma Sultan. <laughs> Öyle mi atılıyor? Öyle mi atılıyor? He? Ne? Öyle mi? Oo, oo, ne oldu? He, ne var orada? Lamba mı var? Bak abi uçak atıyor. Oo, nereye uçtu gördün mü? Gördün mü bak nereye uçtu? Anneciğim elini sürme oraya. Bak elini sürersen acır.
Anne, şöyle benimki böyle öyle bum böyle ve böyle böyle.
Hı. Yukarıdan aşağıya mı geldi?
Evet.
Önce yukarı gitti sonra aşağıya geldi değil mi?
Evet.
Tamam anneciğim. Esma Sultan hani senin uçağın? Hani senin uçağın kızım? Uçağın uçak. Uçak nerede uçak? Uçak nerede? Nereye gitti uçak? Hadi al uçağını. Al. Al uçağını. Aşağı inmen gerekiyor keçi. <laughs> <laughs> Ne buldun? Ne buldun? Esma Sultan başka moda geçti. Evet. Ha. Ne yapacaksın uçağa? Esma Talha atıyor. Attı. <laughs>
Sultan'ın yanına geldi değil mi?
At bakalım Talha. Hop. Yere çakıldı. Yere çakıldı. Ha, uçak mı atacaksın? Hadi at kızım, sen de uçur. Hadi uçur Esma Sultan. Uçur bakalım. Evet arkadaşlar, Talha'nın neredeyse 3. ya da 4. uçağını yaptım. Esma Sultan hep bozdu onu. Değil mi kızım? Hep bozdun abinin uçağını. <laughs> Çabuk. <laughs> Kendi atacak şimdi, bak şimdi. <laughs> Kendi atacak. Onu da mı? Oraya attı. Talha bozulmadan al çabuk. Talha çabuk al. Çabuk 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 bozulmadan al. Heh, bozulmadı değil mi? Tamam. <laughs>
Bozulmadı.
Hadi kızım sen de kendi uçaklarını at. Bak senin daha çok uçağın var. At bakalım. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Talha sıra sende. At bakalım. Aa, attı. Esma Sultan bak abi attı uçağını. Sıra sende. Hadi sen de at kızım. Esma Sultan sen de at. Hani uçağın nerede Esma Sultan? Nerede? Aa, gitti. Nereye gitti? Gördün mü Esma Sultan? Oyuncağının üstüne düştü. <laughs>
Anne, anne, bu şöyle gitti yine böyle.
Öyle mi gitti?
Evet.
Çok güzel uçtu yani, değil mi?
Evet.
Bu uçak nereye gitti uçak? Esma Sultan uçağı. Hadi at kızım. Esma Sultan at. At at at. Hadi at. Hadi at at. At at. Abi almadan at. Abi almadan at çabuk. <laughs> Attı. Alkış. Alkış Esma Sultan'a. <laughs> Aferin sana. Abi aldı. Ver şimdi. Git al. Esma Sultan git uçağını al anneciğim. Hadi al uçağını. <laughs> Attı mı? Sana mı attı? Hadi at kızım. Hop uçtuk. Gördün mü? Abiye söylüyor uçtu diye. Abi gördün mü uçurdum diyor sana. Uçurdun. Şimdi abi uçuruyor. <laughs> Esma Sultan'a çarptı. <laughs> Esma Sultan sana mı çarptı?
Az kalsın, az kalsın bozulacaktı.
Az kalsın bozulacak mıydı? Evet.
Esma Sultan. Ah, gördün mü bak. Bak yerden uçtu, gördün mü Talha?
Evet.
Çok güzel uçtu ya.
Bak böyle.
Evet kızım, oraya mı gitti?
Bak bu işte masada öyle bu.
Böyle uçtu gitti, evet. Aşağıdan uçtu değil mi Talha?
Evet.
Şimdi sıra tekrar Esma Sultan orada, git al. Git al uçağını. Uçağını al. Bak abi.
Anne.
Aa, ta nereye attı gördünüz mü? <laughs> Bu sefer de yüksekten uçtu. Esma Sultan sen de alsana uçağını. Hani senin uçağın? Hani senin uçağın nerede? O neymiş bakayım? Uçağın nerede? Bak orada uçağın. Git al. <laughs> Abisinin uçağını istiyor, yemin ediyorum. Dur Talha dur. Dur bakayım ne yapacak. Baba baba. Abisinin uçağını aldı. Bak bak. Aa, almadı. <laughs> Başka. Bulamadın mı uçağı? Alkış. Onu mu oynamak istiyorsun? Uçak oynuyoruz ama kızım. Esma Sultan uçaktan oynuyoruz ama. Gel. Gel kızım. Şşt.
Esma Sultan.
Bana bak. Gel. Gel uçak oynayalım. Hadi gel. Gel. Abisi uçağını at oraya, at oraya. At bakayım oraya. At. Oh. Ya yine yerden uçtu. <laughs> Gördünüz mü çocuklar? Gene yerden uçtu. Bak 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 bak. Bak atıyorum bak. Huu! <laughs>
Şimdi bozdu.
Hala gene bozulmadı. Aa, gene gitti. <laughs> Bozulmamış değil mi? Tamam. Hadi bakalım gene uçur abisi. Gitti. Oraya mı gitti? Sen de mi atacaksın? Hadi sen de at. Sıra Esma Sultan'da arkadaşlar. Bakın şimdi attı. O Esma Sultan da uçağı uzağa uçurdu. Esma Sultan da uzağa uçurdu, gördünüz mü? Abisi onu verecekmişsin. Bak dur kendisi. Bak aşağıda inmek istemiyor. Hah, Esma Sultan aldı. Esma Sultan kendi uçağını istemiyor zaten. Abisinin uçağını istiyor.
Ama ben o zaman bakayım.
<laughs> Dur bakayım ne yapacak. Dur bakayım ne yapacak. Attı. Attı mı? <laughs> Alkış. Alkış Esma Sultan'a. Onu sevdi o. Onu da yapsam onu da alır. O senin uçağını istiyor. Git al onu elinden. Git al. Bak onu istemiyor. <laughs> Onu istemiyor, gördün mü? Senin uçağını istiyor. Yenisini de alır. Attın mı? Attı. Alkış. <laughs> Yine mi aldın uçağını? Al kızım al. Abi gelmeden al. Çabuk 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 çabuk. Al al al. At at at. Uçur uçur uçur.
<laughs> Aferin sana. Sen abiden uçağını mı kaçırıyorsun? Nereye gitti? Buraya mı gitti? He? Oraya mı gitti? Hayır, oraya gitmedi. Burada. Burada. Gördün mü? Bak burada. He? Abisi bir daha at bakalım. Abisi bir daha at. Abisi at bakalım. Ben atayım mı Esma Sultan? Ben atayım mı? Dur ben atıyorum. Ben atıyorum bak. Bak bak. Bak ben atıyorum bak. Bak bak bak. Kuu! Gördün mü? <laughs> O şekilde mi aldın? İkisini birden mi atacaksın? He? Aa, ikisi, biri bana geldi. <laughs> Uçağın birisi bana geldi. Biri oraya gitti. Bak Talha Esma Sultan gidiyor. Bak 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 bak. Gitti gitti. Ah! <laughs> Düştü. Düştün mü? Ne oldu? İyi de kızım uçak uçaklıktan çıkıyor öyle yapınca. Hadi at. Uçur. Uçur kızım. Uçur bakalım. Hadi. Bir. Abiyle beraber. Hadi. Bir. Talha Esma Sultan atınca sen de at. Bir. İki. Hadi. Bir. Ah, üç. <laughs> Attı.
1, 2,
Bir, iki, üç. Attı. Abi de attı. Sıra. Sıra. Bu senin, bu senin, bu senin. Arkadaşlarına hoşça kal de Talha.
Hoşça kal.
Esma Sultan bay bay. Hoşça kalın. <laughs>